O iyi biri, o kadar.
Halil Bey sana bakınca sevda aydınlığı vuruyor yüzüne.
De sevdanız da dillere destan olacak.
Yok hiçbir şey. Yok sevda falan.
Çok güzel. Çok sade.
Halil Fırat'la ben. Olacak iş mi ya?
Halil ve Zeynep, Zümrüt Hanım'ı üzmeme kararı alarak düğün hazırlıklarına başlamaya karar verirler. Fakat Halil, Zeynep'i gelinlik içinde gördüğünde şaşkınlıkla sevdiği kadını izleyecektir. İkilinin birbirlerinden uzaklaştırılmaya çalıştıkça aslında daha sıkı bağlarla birbirlerine bağlanacakları ortaya çıkacaktır. Ancak Halil, Zeynep'e yaklaştıkça ona olan aşkını itiraf etmek istese de, Zeynep'i düşman olarak gördüğü için bu adımı atmaktan çekinecektir. Songül'ün gerçek yüzünün ortaya çıkması bir an önce gereklidir. Bunun için Zümrüt Hanım'ın hatırlaması veya Canan ve Asu'nun Songül'ü ele vermesi gerekebilir. Eğer Songül'ün kötü niyetli eylemleri açığa çıkarsa, jandarma devreye girecektir. Halil, Zeynep'e kötü davranışlarından dolayı pişman olmasına rağmen, Zeynep'in affetmesini sağlamak hiç de kolay olmayacaktır. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.